Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı tercihlerle ilgili kılavuzu yayınladı ve önemli bilgiler var burada. Bu önemli bilgileri kaçırmamak adına arkadaşlar sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi bakalım bu tercih kılavuzunda neler var? Bizden ne istiyorlar? Tercihleri neye göre yapacağız? Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle çok büyük yapmışım. Biraz küçülteyim tabii ki. Tamam, önemli değil bunlar. Geyik işlemleri. Merkez sınav puanının ne olduğunu açıklıyor arkadaşlar. Merkezi yerleştirmenin ne olduğunu açıklıyor arkadaşlar. Okul başarı puanının ne olduğunu açıklıyor. Bakın okul başarı puanı 6. sınıftan başlıyor. 8'e kadar devam ediyor. Orta öğretim kayıt alanı, yerel yerleştirme dediğimiz arkadaşlar okul puanı ile yerleşme, ikametgah yani adresleriyle yerleşme olacaktır. Yıl sonu başarı puanı dediğimiz yine toplam ders saati sayısının bölümüyle elde edilen ve virgülden sonra 4 basamak yürütülen puanı demiş. Yetenek sınavı ve mülakat sınavı diye bu şekilde bilgilendirme verilmiş. Aşağı iniyorum. 30 Haziran 2021 merkezi sınav puanlarının ilanı ilan edilmiş. Tercihleri esas kontenjan tablolarının ilanı, bu da ilan edildi. 30 Haziran 16 Temmuz özel orta öğretim kurumlarının kayıt işlemleriyle yetenek sınavı ile öğrenci alan okulların işlemlerinin ve kayıtlarının tamamlanması. 05 ve 16 Temmuz'da yerleştirme işlemleri için tercihlerin alınması. Yani 5 Temmuz'da başlıyor tercihleriniz ve bu süreçte biz sizin yanınızda olacağız. Nasıl tercih yapmanız gerekiyor, neler olacak diye onların hepsini konuşacağız. 26 Temmuz 2021 yerleştirme sonuçlarının ve boş kontenjanların ilan edilmesi. 26-30 Temmuz 2021 yerleştirme esas birinci nakil tercih başvurularının alınması. 2 Ağustos 2021 yerleştirme yazısı birinci nakil sonuçlarının ilanı, ikinci nakil falan filan. Yani arkadaşlar okula yerleşene kadar size ek kontenjanlar, ek yerleşmeler olacaktır. Tamam mı? O yüzden onları da kollayacağız. Şimdi merkezi yerleştirme dediğimiz merkezi sınavla öğrenci alan fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, özel program ve proje uygulayan eğitim kurumları, proje okulları ile mesleki ve teknik Anadolu liselerinin Anadolu teknik programlarını tercihler doğrultusunda merkezi sınav puanı üstünlüğüne göre yapılacaktır. Yerel yerleştirmede okulların türü, kontenjanı ve bulundukları yere göre oluşturulan, yani merkezi yerleştirme dediğimiz okul şeyle LGS puanıyla yerleştirme, yerleştirme dediğimizde kendi okul puanınızla yerleşme, yetenek sınavı falan filan var arkadaşlar burada. Yetenek sınavında ne var? Güzel sanatlar, fen liseleri, güzel sanatlar liseleri, spor liseleri, musiki, hafıza, hafızlık, geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar ve spor program projesi uygulayan Anadolu İmam Hatip liseleri bu şekilde olacakmış. 16 Temmuz tarihine kadar saat 5'e kadar tamamlanacakmış. Tamam, bunları geçtim, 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 geçtim. Orta öğretim okullarında genel başvuru şartları isteniyor şu.
2020-2021 eğitim ve öğretim yılında ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu 8. sınıfını başarıyla tamamlamış veya geçici eğitim merkezlerinden ya da açık öğretim ortaokullarından mezun durumda olmak. Tamam. Yani 8. sınıftan mezun olmak. İyi bir şekilde geçmek. Tamam. Sınavla öğrenci alan okullar için merkezi sınav puanına sahip olmak. Bak puandan hep bahsediyor. Hep puandan bahsediyor arkadaşlar. O zaman okul puanına yani merkezi sınav puanı bizim için önemli olacaktır. Başvuru yapılacak okulun kayıt kabul şartlarını taşımak olması gerekiyor. Ya bunlar çok önemli değil ya. Yani zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı o şeyi de oluşturacağız. Bakacağız biz. Yani şeyler açıklandı ya, okullar açıklandı, onların kontenjanları açıklandı, onların yüzdelik dilimleri açıklandı ya. Oradan da bizler ne yapacağız? Bakacağız hepsine tek tek. Şimdi tercih işlemleri çok değerli. 8. sınıf başarıyla tamamlayan veya mezun durumda olan öğrenciler yerleştirme işlemleri için tercih ve yerleştirme esas nakil başvurusunda bulunabilecektir. Tamam, burada tamamız. Tercih işlemleri öğrenci ve velisi tarafından e-okul internet adresinden veya herhangi bir ortaokul, İmam Hatip Ortaokulu müdürlüklerinden yapılabilecektir. Yapılan tercihler mutlaka ilgili ortaokul müdürlüklerinden onaylatılacaktır. Yani sen tercihlerini yapıyorsun, ondan sonra gidiyorsun okula, oradan da okuldan onaylatıyorsun. Sınava giren ve merkezi sınav puanına sahip olan öğrenciler dahil tüm öğrenciler yerel yerleştirme ile öğrenci alan okul tercihinde bulunmak zorundadır. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapılmaması durumunda öğrencilerin merkezi sınavla öğrenci alan okullar ile pansiyonlu okullar tercih ekranı açılmayacaktır. Çok değerli. Bakın arkadaşlar. Dikkatli okuyun, şuraya bakın. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapılmaması durumunda. Yani sen yerel yerleştirme ile ilk önce ne yapman gerekiyor? Tercihini yapman gerekiyor. Sonra bunu yapmazsan öğrencilerin merkezi sınavla öğrenci alan okullar ile pansiyonlu okullar tercih ekranı açılmayacaktır. Anlaştık mı? Adam senden şunu istiyor aslında. Bu öğrenci evet tercih yapabilir. Yerel yerleştirmeyle, yani kendi okul puanıyla, yani okul puanıyla diyorum. Kendi şeyiyle yaparsa eğer, LGS puanıyla yaparsa eğer, bu sefer yerel yerleştirme tercihini yapmazsa bu sefer adam boşta kalabilir diye yerel yerleştirme yapma zorunluluğu var. Yerel yerleştirme dediğimiz ne? Okul puanıyla yerleştirme. Tamam mı? Ama önceliğinde merkezi sınavla öğrenci alan okullar kısmına bakıyorlar öncelikle. Tamam mı? En son yerel yerleştirmeye bakıyorlar. Özel ortaöğretim kurumlarına ve yetenek sınavı ile öğrenci alan okullara kesin kayıt işlemini tamamlamış öğrenciler tercihte bulunmayacaktır. Tercihte bulunmuş olanların ise tercihleri geçersiz sayılacaktır. Yani özel okulda okuyorsan, oraya kayıt yaptıysan tercihte bulunamayacaksın. Öğrenciler merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere 3 grupta tercih yapabileceklerdir. Çok önemli bak, 3 grubumuz var.
Öncelikle merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar. Bunlar neler? Merkezi sınav dediğimiz nedir? Kendi şeyimizle LGS puanımız. Sonra yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar 3 tane grup var. Merkezi sınava girmeyen öğrenciler ise yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere iki grupta tercih yapabileceklerdir. Sen sınava girmiyorsan sadece yerel yerleştirme ve normal pansiyonlu okullar olacak şekilde iki grupta yerleşeceksin. Öğrenciler ilk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapacaklardır. Yerel yerleştirme tercihlerinden ilk 3 okulu kayıt alanından seçmek şartıyla, bakın yine okuyorum, çok önemli burası, çok dikkatli dinleyin. İlk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme dediğimiz okul puanıyla ekranından tercih yapacaklardır. Yerel yerleştirme tercihlerinde ilk 3 okulu kayıt alanından seçmek şartıyla, bak kayıt alanı dediğimiz ne? İkametgahın olduğu yer. Öğrenciler en fazla 5 okul tercihinde bulunabileceklerdir. 3 okul kendi yaşadığın yerden seçmek zorundasın. 2 tanesini de diğer mahalleden seç, başka bir yerden seçebilirsin. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi en fazla 3 okul seçilebilecektir diyor. En fazla bak 5 tane tercihimiz var ya, Anadolu Lisesi'nden sen ne yapacaksın? 3 tane en fazla seçebilirsin. Sonra Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi ve Anadolu İmam Hatip Lisesi, bunlardan birinden de seçme zorunluluğun var mı bakalım. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için tercihlerini yaparak kayıt işlemini tamamlayan öğrenciler istemeleri halinde, bakın şu durum yok. İlla İmam Hatip yazacaksın diye bir durum yok arkadaşlar. Tamam mı? İlla İmam Hatip yazacaksın diye bir durum yok. Bak 2 tane 3 tane Anadolu Lisesi yazdım. 2 tane de Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi yazdım. Bazıları diyor illa İmam Hatip yazmak zorundayız diyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. İstemeli halinde merkezi sınavlı öğrenci alan okullar için açılacak. Merkezi sınavlı öğrenci alan okullar ekranından en fazla 10. Çok güzel ya, 10 tane tercih var. Pansiyonlu okul tercih ekranında da en fazla 5 okul olmak üzere toplamda 20 okul tercihinde bulunabileceklerdir. Toplamda 20 tercihte bulunuyoruz arkadaşlar. Sınava katılmayan öğrencilere merkezi sınavla öğrenci alan okullar tercih ekranı açacaktır. Yerel yerleştirme tercih ekranlarında okullar. Bak yerel yerleştirme diyoruz. Çok değerli, buna da dikkat ederiz. Yeşil renk kayıt alanında. Yani sen yeşil renkteysen öncelikle kayıt alanında olmuş olacaksın. O lise kayıt alanındadır senin demek istiyor. Sonra mavi renk komşu kayıt alanında. Öğrenci için ikametgah adresine göre komşu kayıt alanında yer alan okulları belirtir. Mavi renk. Sonra diğer kırmızı renk ise diğer ise öğrenci için ikametgah adresine göre bulunduğu kayıt alanında ve komşu kayıt alanında olmayan il içindeki diğer kayıt alanları ile il dışındaki kayıt alanlarından bulunan okulları belirtir.
Yani yeşil, mavi ve kırmızı olacak şekilde var bunlar. Bunlara da ne yapacağız arkadaşlar? Bunlara da dikkat edeceğiz. Hepsine biz beraber zaten tercihte bulunacağız. Ben size örnek tercihler yapacağım, merak etmeyin. Yerleştirmeye esas nakiller. Tercih ve yerleştirme takviminde belirtilen tarih ve sürelerinde iki dönemde yapılacaktır. Her dönemde merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar için en fazla 3, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için en fazla 3, pansiyonlu okullar için de en fazla 3 okul tercihi yapılabileceklerdir. Nakiller için diyorlar arkadaşlar bu. Sen normal tercihleri yaptın, tercihler bitti, bir yere yerleşemedin, sonra nakil yapacaksın ve her birinden 3'er tane koyuyorsun. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullara, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara ya da pansiyonlu okullara yerleşen öğrencilerden okul değiştirmek isteyenlerin yerleştirmeye esas nakil döneminde tekrar yerel yerleştirme ile öğrenci alan okulları tercih etme zorunluluğu bulunmayacaktır. Yani sen bir yerleştirmede bulundun. Yerel yerleştirmeye gerek yok diyor. Bak, yerel yerleştirmeye gerek yok diyor. Niye sen? Çünkü sen merkezle yerleşmişsin zaten. Senin o yerleşmen garanti duracak. Bir daha tercih yaparsın, belki bir değişiklik olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Sen diyelim ki Galatasaray Lisesi, işte Kabataş'ı kazandın merkezi sınavla. Sonra dedin ki ya Galatasaray'da bir tane boş, boş kontenjan var. Ben oraya tercih yapayım. Bunu yapabilirsin. Diğer şekilde yerel yerleştirme yapmak zorunda değilsin. Onu demek istiyor. Çünkü öyle bir şey olursa yerel yerleşeceksin ve senin elindeki o merkezi sınav gitmiş olacaktır. O yüzden buna da dikkat edeceğiz. Hepsi çok önemli. Bir ortaöğretim kurumunda kaydolmayan veya yerleşemeyen öğrencilerin merkezi sınavla öğrenci alan okullar ya da pansiyonlu okullar grubundan tercihte bulunabilmesi için yerel yerleştirme tercihi yapması zorunludur. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara tercihte bulunan ve ilk yerleştirmede tercihine yerleşen öğrencilerin yerleştirme esas nakil tercih dönemlerinde kayıt alanında okul ve farklı tür tercih etme zorunluluğu bulunmayacaktır. Tamam. Ancak bunları zaten şeyde çok konuşacağız. Ek tercihlerde çok konuşacağız. Tercihlerine yerleşemeyen öğrenciler yerleştirme esas nakil tercihlerinde 2 okulu kayıt alanından seçmek şartıyla en fazla 3 okul tercihinde bulunabileceklerdir. Tamam. Bunlar tamam. Açık öğretim kurumlarında tercih edebilecekler arkadaşlar. Öğrenciler istemeler halinde yerleştirme esas nakil başvurusu dönemlerinde nakillerde, bakın dikkat edin. Nakillerde açık öğretimde seçebiliyorsunuz. Yerleştirme esas nakil döneminde herhangi bir tercihine yerleşen öğrenci önceki yerleştiği okul hakkından vazgeçmiş sayılır. Bak çok önemli. Yerleştirmeye esas nakil döneminde herhangi bir tercihine yerleşen öğrenci önceki yerleştiği okul hakkından vazgeçmiş sayılır. Tarih, ne tercih, ne tarihi? Tercih işlemleri Bakanlığımız MEB, okul MEB internet adreslerinde yayınlanan tercih listesinde yer alan okullara göre öğrenci ve velisi tarafından 5 ile 16 Temmuz arasında 5'e kadar tarihler arasında yapılacaktır. Tamam. Elektronik ortamda tercih işlemlerini yapamayanlar için okul müdürlükleri tercih işlemlerini öğrenci velisinin talebi üzerine velinin doldurup imzalayarak verdiği yerleştirme tercihleri için ön çalışma formu ek 1'de. Yani örnek bir form var. Ben onu sizin üzerinde zaten onun üzerinde konuşacağız biraz daha. Açık öğretim ortaokulu öğrencileriyle yurt dışında sınava giren öğrenciler tercihlerini Bu kılavuzun genel açıklamalar bölümünde yer alan hükümler doğrultusunda yapacaklardır. Yerleştirme esas nakil işlemi için tercih başvuruları 26-30 Temmuz 2021 02-06 Ağustos 2020 tarihlerinde saat 5'e kadar yapılabilecek. Tamam. Alınması sürecinde özel ortaöğretim kurumlarına kayıt ve nakil işlemleri yapılabilecek. Başka var mı önemli bir şey? Tercihler okul müdürlüğü tarafından elektronik ortamda onaylanacak. Tamam. Yerleştirme işlemleri, velilerin tercih ve yerleştirme işlemleri sürecinde bu adresleri takip etme yükümlülüğü vardır. Tamam. Yerleştirme işlemleri. Yani üstünlük var. Yerleştirme işlemleri kısmı var. Şimdi öncelik olarak sınavla öğrenci alan okulların belirlenen kontenjanlarına puan üstünlüğü ve tercihleri doğrultusunda yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okulları ise okulların türü, kontenjanı ve konumuna göre il ilçe eğitim müdürlüklerince oluşturulan ortaöğretim kayıt alanlarındaki okullara öğrencilerin ikametgah adresleri ve okul başarı puanları kriterleri göz önünde bulundurarak yerleştirilecektir. Tamam. Çok da sizinle ilgili var mı bilgi? Merkezi yerleştirme, merkezi ve yerel yerleştirme esasları. Öncelikle merkez sınavlı öğrencilerin okulların belirlenen kontenjanlarına puan üstünlüğüne göre tercihler doğrultusunda yerleştirme yapılacak. Sonra sınavlı öğrenci olan okullarda merkezi sınav puanının eşitliği halinde sırasıyla okul başarı puanı, sırasıyla 8. 7. ve 6. sınıflardaki yıl sonu başarı puanı üstünlüğüne, tercih önceliğine ve öğrencinin doğum tarihine göre yaşı küçük olana bakılarak yerleştirme yapılacaktır. Öğrenciler yerleştirme işlemleri sonucunda merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okul tercihine yerleşmiş ise yerel yerleştirme pansiyonlu okul tercihine dikkate alınmayacaktır. Yerel yerleştirmede aynı şekilde kayıt alanı, komşu kayıt alanı, diğer kayıt alanlar dikkat edilecek. Pansiyonlu okullar, Ortaokul İmam Hatip Ortaokul Müdürlükleri'nin yapacağı işlemler, bunlar bizim için önemli değil. Geçiyorum. Orta Öğretim Okul Müdürlüklerinin yapacağı işlemler devam. Yerleştirme sonuçlarının açıklanması 26 Temmuz'da açıklanacak arkadaşlar. Zaten bizler de bu sonuçları hemen sizlere açıklayacağız. Kayıt ve nakil işlemleri, okul adları ve tercih kodları. Şimdi bunların hepsini zaten bizler sizlerle beraber konuşacağız. Mesela altta bir şey var. Ne vardı? Örnek mesela kişisel bilgilerini buraya dolduruyorsun. Ondan sonra diyorsun ki merkezi sınavlı öğrenci alan okullar. Buraya onları yerleştiriyorsun. Ama yerel yerleştirme yazmak zorundasın. Tamam mı? İstiyorsan sınava gir, istiyorsan girmemiş ol. Yerel yerleştirme tercihinde bulunmak zorundasın. Tamam mı? Tercihte bulunman gerekiyor. Okey mi arkadaşlar? Sonra gruplu pansiyonlu gruplar yazacaksın. Tak tak tak. Bunların hepsinin tercih kodu falan filan zaten şeyde yazıyor. O Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı o robot kısmı var. O robotta yazıyor arkadaşlar. Oradan zaten tek tek hepsine bakacağız. Önemli kısım tercih kılavuzu. Nelere dikkat edeceğiz? Onları bugün konuştuk. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Burada zaten örnek şeyler var. Bunlardan ulaşırsınız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bu tür bilgileri devam edeceğiz. Görüşürüz.